17. günden merhaba. Hava bugün birazcık soğuk. -4'lerde falan. Güneş var ama güneş pek işe yaramıyor. Neyse, konumuza gelelim. Ne yapıyoruz bugün? Yine güne pozitif olumlamalarla başlıyoruz. Ne diyoruz? Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Değerliyim, değerliyim, değerliyim. Kendimi onaylıyorum, kendimi onaylıyorum, kendimi onaylıyorum. Başarılıyım, başarılıyım, başarılıyım. Ve ne yapıyoruz? Başımızın üstünden Yaradan'ın ışığını alıyoruz. Başımızı dolduruyoruz. Omuzlarımızı, göğsümüzü, karnımızı, ayaklarımızı, ayaklarımızdan aşağı doğru bırakıyoruz kirli enerjileri. Ve bunu akışta hissederek beyaz ışığın kafamızdan girdiğini, bütün vücudumuzu sardığımızı hayal ediyoruz, gözlemliyoruz ve güne enerjik başlıyoruz. Gününüzün iyi geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın.